Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte anlatım bozukluklarını işlemeye başlamıştık arkadaşlar. Ve bu anlatım bozukluğunun ikinci dersi. İkinci dersimizde de çok önemli kısımları değineceğiz arkadaşlar. Kullanacağımız kaynak benim hocam yayınlarından çıkan sekizinci sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır arkadaşlar. Çok iyi bir kitap. Mutlaka incelemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Siz de bu kitap ve benim anlatımlarımı beraber takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız hadi vakit kaybetmeden konumuza başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz denemelerde, sınavlarda artık bizi en çok zorlayan derslerden bir tanesi Türkçe ve anlatım bozuklukları konusu da arkadaşlar sekizinci sınıfta çok önem arz ediyor ve ortalama her yıl bu konudan mutlaka soru soruluyor arkadaşlar. Bu sebeple konuyu çok iyi bir şekilde anlamanızı kartlardan daha önceki derslerimize de giderek mutlaka veya oynatma listesinden giderek mutlaka birinci videosunu da tekrar etmeyi unutmayın canlar. Bugün göreceğimiz konulardan ilki çatı uyumsuzlukları arkadaşlar. Yan cümlenin yüklemi ile, yan cümleyi biliyorsunuz fiilimsi olandı değil mi? Temel cümlenin yüklemi arasında uyum olmalıdır. Ya ikisi de etken ya ikisi de edilgen olmalıdır. Tüm hazırlıklar tamamlandı. Misafirleri ağırladı. Gördüğünüz gibi tamamlandı. L ve N harfi geçiyorsa arkadaşlar bizim yüklemimizde ne oluyordu? Edilgen oluyordu değil mi? Tamamlandı. Kim tarafından sorusu akla geliyor? Edilgen. O zaman ne oldu? Burası edilgense diğerinin de edilgen olması gerekiyor ama etken olduğu için burada problem çıkıyor, tamam mı? Tüm hazırlıklar tamamlandı. Misafirler ağırlandı. İkisi de edilgen oldu ve olay çözüldü. Çatı uyumsuzluğu bu şekilde. Yan cümlenin de yükleminin etken veya edilgen, diğerinin de etken veya edilgen olması gerekiyor. Yani ikisinin de aynı olması gerekiyor. Ya ikisi de etken olacak ya ikisi de edilgen olacak. Tüm hazırlıkları tamamladı, misafirleri ağırladı derken burada da ikisi de etken olduğu için yine herhangi bir sorun olmuyor. Tamlama yanlışlıkları, isim ve sıfat tamlamalarında aynı tamlamanın ortak kullanılmasından kaynaklanan bir bozukluktur. Türk ve yabancı diziler farklı uygulamalarda izlenebiliyor derken Türk dizileri ve yabancı diziler şeklinde olmalıydı arkadaşlar. Burada bir tamlama yanlışlığı yapılmış. Türk dizileri ve yabancı diziler. Çünkü Türk diziler olmuyor. İkisini birleştirdiği için olmuyor arkadaşlar.
Tamlayan eksikliği de cümlede anlatım bozukluğuna neden olur. Misafirleri karşıladı ve montlarını askıya astı derken misafirleri karşıladı ve misafirlerin montlarını askıya astı şeklinde olması gerekiyordu arkadaşlar. Bu tarz şeyler, tamlamalarla ilgili yanlışlıklar karşımıza çıkıyor. Anlatım bozukluğu sorularında dikkatinizi bir tutuyorsanız beşe çıkarmanız lazım arkadaşlar. Çünkü en küçük bir ayrıntıda anlatım bozukluğunu kaçırabilirsiniz. Dikkatli olun. Ek yanlışlıkları, cümle içerisinde bazı eklerin eksik ya da yanlış kullanılması anlatım bozukluğuna sebep olur. Örnek, en eski yerleşim yeri Çatalhöyük'te olduğu biliniyor. Yanlış. En eski yerleşim yerinin Çatalhöyük'te olduğu biliniyor şeklinde olmalıydı arkadaşlar. Ablam kek yapmasını çok sever. Yanlış. Ablam kek yapmayı çok sever şeklinde olmalıydı doğrusu. Oyunculardan biri yeteneksiz, diğeri yeteneksiz değildi diyor. Burada oyunculardan biri yeteneksizdi, diğeri yeteneksiz değildi şeklinde olmalıydı. iki bin on beşlerde buralarda hiç ev yoktu. iki bin onlarda buralarda hiç ev yoktu. Doğrusu bu şekilde olmalıymış arkadaşlar. Evet, bağlaç yanlışlıklarına bakıyoruz. Olumlu ve olumsuz yargıları bağlayan bağlaçlar yanlış kullanıldıklarında anlatım bozukluklarına neden olur. Mesela bana çok değer verir ama her ne dersem yapar. Bana çok değer verir, hatta her ne dersem yapar olmalıydı. Ama değil, hatta olması gerekiyordu. Bakalım etkinliklerinde neler çıkacak karşımıza. Dikkat ederek parça parça ilerliyoruz arkadaşlar. Anlatım bozukluğu yapılan aşağıdaki cümleler ile anlatım bozukluğunun nedenini eşleştiriniz demiş. Küçük kızını çok seviyor fakat bir dediğini iki etmiyordu değil. Fakat değil, hatta bir dediğini iki etmiyordu demesi lazım. Bağlaç ne olmuş arkadaşlar? Yanlış kullanılmış. O zaman bağlaç yanlışlıkları dedik. D'yi yapıştırdık. Geldik ikincisine. En güzel elbiseleri giyip faytonla kasabadaki panayıra gidilirdi. Bak gidilirdi, edilgen, giyip etken. Biri etken, biri edilgen. Ne oldu o zaman? Çatı uyumsuzluğu olmuş oldu canlar. Buraya da A'yı yazıyoruz. Yeterli puanı alanlar özel ve devlet kurumlarını tercih ediyor. Özel kurumlarını olmuyor. Devlet kurumlarını oluyor. Özel kurumları ve devlet kurumlarını şeklinde olacaktı. O zaman ne olacak arkadaşlar? Burada bir tamlama yanlışlığı varmış canlar. B'yi de buraya patlattık. Geçiyoruz dördüncüsüne. Aileler empati konusunda çocuklara iyi örnek olması gerekiyor, gerekir demiş. Burada da arkadaşlar aileler değil de ekte bir eksiklik söz konusu değil mi? Buna ek yanlışlıklar diyeceğiz. Ailelerin empati konusunda çocuklara iyi örnek olması gerekir deseydi olayımız çözülecekti. Devam.
Üst katta oyuncak ve çocuk kıyafetleri yer alıyor. Oyuncak kıyafetleri ve çocuk kıyafetleri burada uymuyor arkadaşlar. Burada bir tamlamada bir sıkıntı var. O zaman buna da tamlama yanlışlıkları dedik. Annem bahçede sebze yetiştirmesini çok sever diyor. Yetiştirmesini değil de yetiştirmeyi olmalıydı. Yine bir ek yanlışlığını ne yapıyoruz burada? Görüyoruz canlar. Devam ediyoruz. Ömer Seyfettin birçok hikaye yazmış. Eserlerinde sade bir dil kullanılmıştır. Bakın arkadaşlar, yazmış etken ama kullanılmıştır. Edilgen. Ne oldu o zaman burada bir çatı uyumsuzluğu oldu değil mi? Hemen geçiyoruz. Stres ve uykusuzluk birçok insanı olumsuz etkilediği biliniyor. Burada ne var arkadaşlar? Stres ve uykusuzluk birçok insanı olumsuz, olumsuz etkilediği biliniyor. Uykusuzluğun olmalıydı değil mi mesela? O zaman ek yanlışlığı diyeceğiz canlar. Macera ve duygusal filmler her zaman onun ilgisini çeker demiş arkadaşlar. Burada da macera filmler olmuyor. Ne olacak arkadaşlar? Burada macera filmleri ve duygusal filmler her zaman onun ilgisini çeker olacak. O zaman ne var burada canlar? Bir tamlama yanlışlığı söz konusu. Geçtik sonuncusuna. Misafirperver olduğunu söylüyor. Hatta bize bir bardak su bile ikram etmedi derken burada hatta bağlacı yanlış olmuş. Burada ama diyebilirdik belki. Misafirperver olduğunu söylüyor ama bize bir bardak su bile ikram etmedi şeklinde olmalıydı arkadaşlar. Burada da bir bağlaç yanlışlığı söz konusu. onuncuyu da bu şekilde yaptık arkadaşım. Geldik ikinci etkinliğimize. Etkinlikler bizim için önemli. Aşağıdaki tabloda verilen cümlelerde yer alan anlatım bozukluklarının sebebini belirleyip uygun alanı işaretleyiniz demiş. Şehrimizde bilimsel ve sanat faaliyetlerine çok önem veriliyor demiş. Bilimsel faal, bilimsel faaliyetlerine uymuyor değil mi? Burada tamlamada bir sıkıntı var. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar buna? Tamlama yanlışları diyeceğiz. Yani şöyle dese olurdu. Bilimsel faaliyetler ve sanatsal sanat faaliyetlerine deseydi belki olurdu. Burada bir hata olmuş. Arkadaşı arayıp geçmiş olsun ziyaretine gidilecek demiş. Arkadaşlar burada arayıp etken, gidilecekse edilgen. O zaman ne var burada bir? Çatı uyumsuzluğu söz konusu. Marketten peçete ve çilek reçeli alalım derken peçete reçeli olmadığına göre belki yapmış olabilirler, bilemiyoruz. Olmadığına göre arkadaşlar burada ne var? Bir tamlamada yanlışlık söz konusu arkadaşlar.
Diğerine bakıyoruz. Hepimizin dileği istediğin fakülteyi kazandığındır. Kazanmandır diyebilirdik burada. Hep, hepimizin dileği istediğin fakülteyi kazanmandır olabilirdi. Burada bir ekte problem var arkadaşlar. Ek yanlışlığı var dedik. Kedileri çok severim ve evimde besleyemem demiş. Uymamış arkadaşlar buradaki bağlaç. Burada bir bağlaçta problem var. Kedileri çok severim ama evimde besleyemem şeklinde olsa daha da yakışıklı olurdu. Burada bir hata söz konusu. Hafta sonu tatil yapıp pazartesi antrenmanlara başlanacak. Burada yapıp başlanacak. Nedir arkadaşlar? Birisi etken, diğeri edilgen. O zaman ne var burada? Tabii ki bir çatıda problem var. Çatımız burada çatırdamış. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Çatı uyumsuzluğu diyoruz. Geldik diğerine. Buraya pastane açtığını mahalle sakinleri istemiyor demiş. Arkadaşlar burada da buraya pastane açtığını açmasını olabilirdi değil mi? Burası açtığını değil de buraya pastane açmasını ma- mahalle sakinleri istemiyor diyebilirdi arkadaşlar. Burada bir ek yanlışlığı olmuş canlar. Babama hediye aldık ve doğum gününü kutladık demiş arkadaşlar. Burada da ne var? Bir tamlamada yanlışlık var. Burada ne olmalıydı? Babamın babamın doğum gününü kutladık şeklinde olmalıydı arkadaşlar. Konumuzu bu şekilde tamamladık. Bitti gitti anlatım bozuklukları. Lütfen bu konuları tekrardan izlemeyi unutma. Ve ikinci fasikülümüzde arkadaşlar bu konuyla alakalı da konu testim on dokuz, çatı uyuşmazlığı, konu testim yirmi, tamlama yanlışlıkları, konu testim yirmi bir, bağlacın yanlış yerde kullanılması ve ek yanlışları, M E B nasıl sorar testi sekiz ve M E B nasıl sordu üç testleri size ödev. Bunları da yaptıktan sonra bu iş tamam arkadaşlar. Türkçeyi beraber fullleyeceğiz, tamam mı? on numara beş yıldız yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın. Bildirim zilini açın ki bir sonraki videomuzdan da haberdar olun. Görüşmek üzere.